Merhaba arkadaşlar, ben Buse Eyüpoğulları. Pamukkale Üniversitesi Çevre Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda çift anadal programı da İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Pamukkale Üniversitesi'ni hem sahip olduğu imkanlar hem her geçen gün kendini yenileyen, eğitim kapsamında geliştiren bir üniversite olması açısından tercih ettim. Çevre mühendisliğini ise geleceğin bir mesleği ve disiplinler arası çalıştığı için tercih ettim. Çevre mühendisi doğal kaynakların korunması, kirliliğin önlenmesi ve kirliliğin giderilmesi konularında tasarım yapar ve uygular. Bölümümüzde de birçok laboratuvarlarımız bulunmakta ve dönem içerisinde teknik gezilerimiz olmakta. Bu sayede teorik bilgilerimizi pratiğe dökebilmekteyiz ve yerinde öğrenmekteyiz. Çevre mühendisleri bakanlıklarda, fabrikalarda, danışmanlık firmalarında ve üniversitelerimizde akademisyen olarak çalışabilmektedir. Tercih edecek adaylara tavsiyem, eğer analitik düşünebiliyorsanız, sorgulayabiliyorsanız ve fizik, kimya bölümlerinde ilginiz varsa tercih edebilirsiniz. Herkese şimdiden başarılar dilerim.